Bir akıl hastanesine yatırıldığınızı düşünün. Akıl hastası olmadığınızı nasıl ispatlardınız? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında David Rosenhan psikiyatri dünyasını derinden sarsan bir deney gerçekleştirdi. Kendisi de dahil olmak üzere sekiz tamamen sağlıklı denek farklı psikiyatri kliniklerine başvurdu ve akıl hastasıymış gibi davrandı. Gayipten boş, içi boş, sağır gibi sözcükler duyduklarını söylediler. Bu sözcükler psikiyatrları varoluşsal bir kriz düşüncesine yönlendirmek içindi. Ve gerçekten de bu sahte hastaların hepsi birçoğuna şizofreni teşhisi konularak kliniklere yatırıldı. Şimdi ise artık iyileştiklerini, herhangi bir ses duymadıklarını söyleyerek taburcu olmak isteyeceklerdi. Fakat doktorlar onların bu kadar çabuk iyileşebileceklerine inanmamış, normal davranışlarında bir hastalık belirtisi olarak yorumlamaya başlamışlardı. Ama asıl ilginç olan hastanede yatan gerçek hastaların bu bireylerin sağlıklı olduklarını fark etmeleriydi. Öyle ki birçoğu onların kendilerini kontrol etmeye gelen gazeteciler olduklarını söylemişti. Sonunda sahte hastalar taburcu oldular. Tabi ancak hasta olduklarını kabul ettikten sonra remisyonda oldukları belirtilerek. Peki şimdi soruyorum.